Merhaba, ben Serkan Uludağ. Bugün 16 Ağustos 2011 Salı. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz şimdi. Öncelikle bugün videolu çekim yapamadık teknik bir aksaklık yüzünden. O yüzden dünkü yorumları buradan paylaşayım. Dün gerçekleşen yukarı hareketler gördük borsalarda. Özellikle Amerika tarafında Google'ın Motorola şirketinin satın almasıyla bunu olumlu algılanması sonrası bu hareketler gerçekleşti. Bugün ise özellikle Sarkozy ve Merkel'in görüşmesi şu anda fiyatlanmaya başladı. Dünden itibaren başlamıştı zaten bu fiyatlanma. Açıkçası bu olumlu algılandı. Daha öncesinde de zaten görüyorsunuz büyük yukarı hareket söz konusu. Açıkçası beklentiler olumlu yönde bu görüşmeyle ilgili. Fakat bizce bu olumlu olmayacak olan bir görüşme olacak. Yani bu görüşmeden olumlu sonuçların çıkmasını biz beklemiyoruz. Buradan şu şekilde anlaşılmasın, bu görüşmeden olumsuz sonuçlar çıkacak diye de bir şey söylemiyoruz. Sadece çok zıt şeyler çıkmasa da beklenen olumlu sonuçlara ulaşılmayacak. Bu nedenle nötr sonuçlar da piyasa açısından çok da fazla olumlu algılanmayacaktır. Bu yüzden bu euro dolardaki çıkış ve görmüş olduğunuz gibi şuradaki tepe noktası dün test ettiği noktaydı. 1.44.78'ler bugün için çok da fazla geçileceğini tahmin etmiyoruz bu seviyelerin. Çünkü bunun üzerinde 45-30 seviyeleri bulunuyordu. Fakat buralara çok da fazla gelemeyeceğiz. Özellikle akşam saatlerine doğru Sarkozy ve Merkel'in görüşmesi sonrası tekrar düşüş hareketinin devamının gelmesi çok daha muhtemel gözüküyor. Teknik olarak baktığımızda kısa vadede bile bakın hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuz için alış sinyali yerleştirmek zorundayız. Çünkü bu sadece teknik göstergelerin verdiği değerleri bize söylüyor. Bu yüzden muhtemelen günlük pivot noktasının altında bir kapanış yapar isek eğer ki bu seviyede bakın görmüş olduğunuz gibi 43.78 civarları, 43.78'in altında eğer saatlik bir kapanış yaparsak muhtemelen hedefimiz şurada görmüş olduğumuz 1.43.32 seviyesine kadar gerileme olacaktır. Şu arada görmüş olduğunuz yaklaşık 5 puanlık 45 bitlik harekette güzel bir kar bırakabilir bize. Fakat buradan gelecek olan tepkiler önemli. Konuşmaya kadar olan sürede buradan yukarı tepkiler gelebilir. Zaten bizim bahsettiğimiz akşam saatlerinde olacak bir düşüş. O yüzden düşüşün devamı gelirse eğer ki şuradaki seviyede kırılırsa muhtemelen ilk hedefimiz şurada görmüş olduğumuz 1.42.80 seviyesi olacaktır. Buradan da dediğimiz gibi eğer ki kısa vadeli yatırımcılar buradan çıktıysa kırıldıktan sonra satışa geçip şu seviyelerden 42.88, 42.80 arasından da kar alabilirler. Burada da çünkü yaklaşık 55 piplik bir aralık bulunuyor.
Buranın altında görmüş olduğunuz gibi 42.20 seviyesi ve son olarak da 41.20 seviyesi hedeflerde aşağıda. Buralara kadar da haber sonrası, daha doğrusu görüşme sonrası geri çekilmeler yaşanabilir. Dediğimiz gibi akşam saatlerinde bir düşüş bekliyoruz. Fakat o saatlere kadar şu seviyeler önemli. Buraya gelip tekrar yukarı hareketler gerçekleşse de akşam saatlerinde muhtemelen çözülme olacaktır. Sterlin dolar paritesine baktığımızda ise kuvvetli bir noktadayız. Kuvvetli bir noktadan destek almış durumdayız şu anda. Görmüş olduğunuz gibi 63.14 seviyesi hareketli ortalamamıza yakın yerler. Bu yüzden zaten alış sinyalimizi de yerleştirdik. Buralardan bir yukarı hareket gerçekleşirse hedef zaten dünkü tepe noktası olan 1.64.07 olacaktır. Bunun üzerinde 1.64.43 ve son olarak da şurada görmüş olduğunuz 1.65.03 direnci önümüze çıkıyor. Yön olarak kısa vadede de şu anda görmüş olduğunuz gibi yukarı hareketi destekleyen bir görünüm söz konusu. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da hareketli ortalamaların birbirini kestiğini görüyoruz şu anda burada. Bu nedenle aşağıda 1.62.90 seviyesi önemli. Bu seviyeye kadar bir geri çekilme eğer gerçekleşirse bu olumlu bir gelişme olur. 1.62.90'a kadar da bir geri çekilme yaşarsak zaten sıkıntı olmadan işlemleri gerçekleştirebiliriz. 62 onlar bu nedenle önemli olan seviyeler. Buranın altında görmüş olduğunuz gibi 62.52 ve son olarak da 1.61.95 seviyesi söz konusu. 1.61.95 seviyesi de günlük son desteğimiz olarak karşımıza çıkıyor. Eurodolarda akşam saatlerinde eğer beklentimiz doğrultusunda bir düşüş olursa zaten muhtemelen şuradaki destek noktası da 1.62.90 seviyesi de kırılabilir ya da en azından test edilebilir diyebiliriz. Dolar frank paritesindeyiz şu anda. Dolar frank paritesi de görmüş olduğunuz gibi bakın bu günlük grafikler. Günlük grafiklerde çok kuvvetli bir direnç noktamız var demiştik. 81.20 seviyeleri. Bu 81.20 seviyesinin çok yaklaştık. Yaklaşık 79 yani 1.80'lere kadar geldik. Günlük grafiklerde de yaklaşık 120 puanlık bir açığımız kaldı. Bu açığı da eğer kapatırsak buralardan kuvvetli satışlar gelebilir. Ama her ihtimale karşı artık orta vadeli yatırımcılar bu seviyelere yakın satış işlemlerine geçebilirler. Buralardan satış yapmak da çok çok da mantıksız olmaz. Tabii ki çok şu seviyenin üzerine stop koymak kaydıyla ya da şuradaki seviyenin yani 1.82.70'lerin üzerine stop koymak kaydıyla çok küçük miktarlarda satış yapılabilir. Çünkü gerçek ebatlı satışı şu seviyede yapacağız. Yani 1.81 21.81.35 civarlarında yapacağız. Bu 1.81.35'ten yapacağımız miktarın, atıyorum ki buradan 10 lotluk bir satış yapacaksak buradan sadece bir lotluk bir satışla satışa başlayabiliriz. Şu tepe noktasından ikinci lota girebiliriz. Geri kalan 8 lotu da belki ikisini buradan ve geri kalan 4 lotu da şu seviyeden girme ihtimalimiz var. Toplamda 8 ya da 10 lotluk işlem açılabilir eğer ki bakiyemiz müsaitse. Bunu 0.1'lik, 0.10'luk şekilde de yapabilirsiniz bakiyenizin büyüklüğüne göre. Ama şu seviyelerin güzel olduğunu, bu seviyelerden güzel bir satış dalgasının gelebileceğini tekrar söyleyelim. Yönümüz kısa vadede görmüş olduğumuz gibi yukarı yönde olmaya devam ediyor. Kısa vadeli yatırımcılarda özellikle şu pivot noktasının üzerine geçilirse şurada görmüş olduğumuz gibi yaklaşık 80 piplik bir kar alma hedefiyle 79.53'e kadar hareketi bekleyebilirler. 78.70 ile 79.50 arasındaki aralığı kar alma hedefi olarak kullanabilirler. Dolar Japon yenine bakıyoruz şu anda. Dolar Japon yeninde yatay bir hareket hala devam ediyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir yukarı hareket ardından Merkez Bankası müdahalesiyle gelmişti bu 2 hafta önce. Sonrasında ciddi bir düşüş yaşandı ve şuradaki dip noktasına kadar hareket devam etti. Şu anda ise bir yatay hareket söz konusu dün ve bugün olmak kaydıyla. Bakın şurada hatta geçen hafta da bu yatay hareketin izlemiştik. Geçen haftanın son günlerinde, Perşembe ve Cuma günü. Bu hafta da yine aynı şekilde yatay olarak açıldı. Bu yüzden 4 saatlik grafik değil, saatlik grafiklerden bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı hareket söz konusu. Hareketli ortalamanın altına ve üstüne inip çıkmalar görüyoruz. Net bir trend hala belli değil. Yukarıya da aşağı yönde. Şu anki trend yatay. Peki hangi koşullarda bu kırılabilir? Muhtemelen bakın şurada görmüş olduğunuz 76.50 kırılırsa hedef şurada görmüş olduğunuz 76.32 olacaktır. Buraya kadar bir gevşeme. Yukarıda da ikinci direnç bölgesi muhtemelen kırılırsa 77.30'a kadar, yani 77.13'ün kırılması 77.33'lere kadar bir 20 puanlık kar bırakabilir bize. Bunu söyleyebiliriz ki bunlar da yine yatay hareketi bozacak şeyler değil, sadece kısa vadeli kar alma hedefleri amacıyla yapılan şeyler. Net bir trende girmeden çok fazla işlem yapmayı önermiyoruz ki özellikle bakın hareketli ortalamanın üzerinde bir aşağı yukarı hareketler ve şu şekilde bacakların olduğu, gölgelerin olduğu paritelerde bu zamanlarda işlem yapmanın sakıncalı olduğunu söyleyelim. Çok da fazla yanaşmamakta fayda var. Altına bakarsak altında beklediğimiz hareket gerçekleşti. Şurada görmüş olduğumuz gibi Hareketli ortalamamızın üzerinde kalmayı başardı. Çok yaklaştık. Açıkçası şuradan bir 4-5 dolar daha aşağı hareket yapsaydı çok daha güzel bir satış fırsatı verecekti bize ama yine de çok yakınlardan verdi ve biz de zaten şurada alış sinyalimizi yerleştirmiştik. Yani şurada olduğu gibi dün zaten şu sinyali beraber paylaşmıştık. Ve yine aynı şekilde burada bir sinyalimiz gerçekleşti. Dün akşam saat 4 civarlarında. Bundan sonraki hedefi zaten görmüş olduğumuz ikinci direnç noktasına şu anda gelmiş durumdayız. 1776.96 seviyesine. Bundan sonra da 1791.04'e kadar bir hareket etme ihtimali var. Şu harekette yaklaşık 134 pip, yani pardon 146 pip civarında bir şey denk geliyor. Yani 14 dolar civarında bir hareket söz konusu. Bu harekette yapmaması için biz bir engel göremiyoruz. Dünyada değişen, daha doğrusu olumlu yönde değişen herhangi bir şey oldu mu ki altın düşsün diye kendimize sorduğumuzda zaten bunun cevabı hayır olacak. Avrupa hala karışık. Amerika'da hala bir istikrar söz konusu değil. Orta Doğu'da zaten çok ciddi gerginlik söz konusu. Özellikle Suriye şu aralar başı çekiyor. Bu nedenle altında düşüş için net sinyaller görmüyoruz. O yüzden bugün içerisinde de görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız 1729.20 seviyesinde. Buralara kadar bir aşağı hareket gerçekleşirse ve bu seviyeyi kırmazsa tekrar alışlar gerçekleşebilir. Eğer ki buradan alış yaptıysak stop seviyeleri nereye koyacağız? Muhtemelen 1714. seviyesinin altına, hemen altına stoplar yerleştirerek 1730 seviyelerinden alış yapılabilir altında da ve hedef şu anda 1791.04 zaten geçilirse daha önceki tepe noktaları 1814.90'a kadar hareket devam edebilir. Son olarak dolar TL'deyiz. Dolar TL paritesinde de görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalama takip ediliyor. 4 saatlik grafiklerde. Dün şöyle bakarsak bu gece açılışı sonrası sabah saatlerinde zaten görmüş olduğunuz gibi 1.7596'ya kadar bir gerileme söz konusu oldu. Bu seviyelere kadar 1.76 civarlarına kadar diyebiliriz. Buradan gelen tepkiyle yukarı hareket başladı ve 1.7794 ilk hedef gerçekleştik. Bunun ardında da görmüş olduğunuz gibi Şurada 1.7867 direnci bulunuyor. Bu dirence kadar da gün içerisinde hareket gerçekleşebilir. Ondan sonra zaten 79.30 ve 79.75'e kadar da hareket devam edecektir diye düşünüyoruz. Yani yönümüz orta vadede dolar TL paritesinde hala yukarı. Evet, günlük analizin sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Yatırımcılarımız yine de 24 saat boyunca bize ulaşıp daha güncel analizleri alabilirler. Kendilerinden telefon bekliyoruz. Yine farklı konularda sorunuz olursa yine yardımcı olmaya çalışacağız. İşlemlerinize başarılar.